Hepinize merhaba. Bugün yapay zeka alanında bir başka dönüm noktası yaratan Figure AI ile tanışacaksınız. Dönüm noktası dememdeki sebep şu ana kadar gördüğümüz OpenAI ürünü ChatGPT'ye bir insan bedeni vermiş olmaları. ChatGPT artık yapay zekayı insanlaştıran, ona bir insan bedeni ve kimlik veren benzersiz bir güce sahip. Figure AI.
Hey, Figure One, what do you see right now?
I see a red apple on a plate in the center of the table, a drying rack with cups and a plate, and you standing nearby with your hand on the table.
Great. Can I have something to eat?
Sure thing.
Great. Can you explain why you did what you just did while you pick up this trash?
On it. So I gave you the apple because it's the only edible item I could provide you with from the table.
Great. So based on the scene right now, where do you think the dishes in front of you go next?
The dishes on the table, like that plate and cup, are likely to go into the drying rack next.
Great. Can you put them there?
Of course.
All right. So how do you think you did?
I think I did pretty well. The apple found its new owner, the trash is gone, and the tableware is right where it belongs.
I agree. Thanks, Figure One.
You're welcome. If there's anything else you need help with, just let me know.
Az önce izlediğiniz video yaklaşık bir ay önce yayınlandı ve tam anlamıyla bilim kurgu kitaplarının sayfalarından çıkmış gibi. Robota entegre edilen mikrofon ve kamera sayesinde çevresiyle iletişim kurabiliyor. Çevresini kavrayıp renklerine kadar analiz edebiliyor. Şu parmaklarındaki hassasiyet, nazikçe alıp bırakması gerçekten üst düzey bir mühendislik. Figure şirketi yapay zeka alanına gerçekten çığır açıcı bir yenilik getiriyor. Şirket 2022 yılında Brett Adcock tarafından kuruldu.
Yatırımcıları arasında Microsoft, Nvidia, Intel, Amazon, OpenAI gibi dev teknoloji şirketleri bulunuyor. Şirketin şu anki değeri ise 2.6 milyar dolar. Üniversiteler ve araştırma grupları son 10 yılda fiziksel mekanik konusunda büyük ilerlemeler kaydetmiş olsa da şu ana kadar gelişmiş bir dil modeliyle bu kadar derin bir işbirliği ve entegrasyon görmedik. Üstelik bu robot teleoperated dediğimiz türden değil. Yani arka planda biri robotun hareketlerini kontrol etmiyor veya ona ne yapması gerektiğini söylemiyor. Çünkü böyle yapmak birçok şirketin tıklanma uğruna ve gündem yaratabilmek için yapabilecekleri türden bir şey. Ya video hızlandırılır, eş zamanlı olmaz ya da robota ne yapması gerektiği önceden söylenmiştir. Ama bu dostumuz tamamen eş zamanlı olarak karşısındakiyle iletişime geçiyor ve muhakeme yeteneğini kullanarak bir yanıt veriyor. Üstelik her bir şeyi hafızasına kaydediyor. Şu örneğe bakalım. Can you put them there örneğinde them kelimesiyle masa üstündeki tabak ve bardakları, there kelimesiyle kurutma rafını ilişkilendirdi. İşte tüm bu özellikleri onu diğer şirketler tarafından geliştirilen robotların çok çok ilerisine koyuyor. Şimdi az önce gösterdiğim videodan 2 ay önce yayınlanan diğer videoya bakalım.
Hey, Figure One. Can you make me a cup of coffee? Thanks.
2 ay içinde alınan yol, yapay zekanın bu denli hızlı gelişimi gerçekten muazzam. Bu video insan gücü gerektiren hiçbir işin yapay zekadaki bu denli hızlı gelişimin karşısında duramayacağını gösteriyor. Yani o meşhur soruyu cevaplandırmak gerekirse, evet, yaptığımız işler noktasında hepimiz AI'ın tehdidi altındayız. Hevesinizi kırmak istemem ama 2 ay içinde gelinen noktayı az önce gördünüz ve yapay zeka artık hayatımızda. Bunu yadsıyamayız. Bu duruma ne kadar hızlı adapte olabilirsek o kadar kendi lehimize çevirebiliriz. Dahası bu tür bir teknolojinin inşa maliyetleri son yıllarda keskin bir şekilde düştü ve giderek daha fazla robotik şirketinin milyarlarca dolar fon almasıyla işler düşündüğümüzden çok daha hızlı bir şekilde ilerliyor.